Evet arkadaşlar. Herkese selam. Bugün bir mevzu vardır. O budur ki nasıl sigara bırakabilir miyim? Herkese biliyor. %70 adamlar sigara içiyor ve %60 bırakabilirsiniz. Bırakabileceğiz. Ama hiç kimse bilmiyor nasıl bırakacağız. Vape vardır, bilmiyorum, sakız nikotin vardır, bilmiyorum, yapıştır nikotin vardır. Onlar tam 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 business'tir, ticarettir. Ama en önemli, en önemli ki herkese cevap aldı. Ben ki 12 yıl ve 2 aydır sigara bıraktım. Sigara, alkol ve uyuşturucu. Nasıl bıraktım? Bu dünyası bir toplancı vardır. Hem sigara toplancı vardır. Hem uyuşturucu ve hem alkol. Sigar NIA toplancı nikotinler. Uyuşturucu NA. Bu ülke dünyası, bu dünyasıdır. Toplancı dünyasıdır. Ki 12 kadem vardır. Ve alkolizm AA. Tam dünyalar, tam ülke, Avrupa ülke, Amerika ülke ve bazı Asya ülkeler bu program vardır. Şu an biz böyle konuşuyoruz. Nasıl sigara bırakabilirsiniz? Herkese belki %60 onlar test yaptı, sakız test yaptı, bilmiyorum, vape test yaptı, yapıştırıcı nikotin test yaptı ama hiç cevap almadı. Yani ben 10 yıl sigara içtim. İkinci sigara başladım. Dedim ki nasıl bırakacağım? Hemen başladım, nasıl bırakacağım? 18 yaş, 17 yaş falan sigara başladım. Ama en önemli budur. Nasıl sigara bırakacağım? Ondan sonra alkol ve uyuşturucu söylüyorum. Söyleyeceğim ki nasıl bırakacağız. Herkese Allah vardır.
Ben Müslümanım. Mesela bazı adamlar Yahudidir, bazı Hristiyandır, bazılar Buda'dır, bazı dinsizdir, bazı din vardır. Herkese alkol içiyor, sigara içiyor ve uyuşturucu içiyor. Hemen başlıyor diyor, nasıl bırakacağım, nasıl bırakacağım? %50 adamlar böyledir. Bazı adamlar der sigara içiyor rahat, alkol içiyor rahat, bilmiyorum uyuşturucu içiyor rahat. Bir hafta, iki hafta bir kere içiyor, onlar ayrıdır. Ama bazı adamlardır her gün iki paket, üç paket bilmiyorum 1 litre, 2 litre alkol içiyor, uyuşturucu falan. Tam durumlar tam kötü oldu. Tam kötü oldu. Onlar nasıl adamlardır? Hasta adamlar. Ve aynı mesela o toplanıcı aynı mesela diyaliz gibidir. Ben anladım hastayım. Şu anda ne yaptıracağım? İran, ben İranlıyım. Ama mesela 6 yıldır Türkiye yaşıyorum. Trabzon'da yaşıyorum. Ama İranlar her yerde, her mahalle toplancı vardır. İran mesela alkol, uyuşturucu, sigara falan toplancı vardır. Mahalle mahalle vardır. Ama ben Türkiye hiç görmedim. 6 yıldır buradayım. Çok adamlar, çok arkadaşlar. Benim iş böyledir. Çok müşteriler geliyor, adamlar geliyorum. Onlar mesela sigara, Mehmet abi nasıl mesela sigara bırakabilir mi? Ben onlara mesela ne konuşuyorum? Onlar diyorum ki şu an lezzetlidir. İç. Her zaman lezzet bitiyor, daha zor içti falan falan. O zaman ben sana söylüyorum. Ben bu program konuşacağım ki bir yol vardır. Dua et. Dua. Herkese Allah kabul ediyor. Ben dedim ki herkese Allah kabul ediyor. Elhamdülillah Türkiye'm hep Müslümandır. Ama o dua çok önemlidir. Nasıl çok önemlidir? Ben dedim ki mesela bu sigardır. Sigara yalan demiyor ki. Herkese sigara aşıktır. Ben böyle konuştum. 12 yıl ve 2 ay önce. Bana arkadaşlar böyle diyor. Dedi ki mesela böyle bu program vardır. Bu mesela bir şey vardır. Test yap. Söyle Allah ben bu sigara çok içiyorum. Çok aşıkım. Ama sen ona al. Vesvese ona al. Lezzet ona al.
İştaha onu al. Dua et. Her gün falan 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 dua et. İç ve dua et. Cevap alacaksın. Ben cevap aldım. İran'da belki 20-25 bin kişi, 30 bin kişi sigara bıraktı. Uyuşturucu bıraktı, alkol bıraktı. Toplancı vardır İran. Ama burada değil. Ama inşallah beraber beraber toplancı başlıyoruz. Ve tam bedavadır. Yani bu toplantılar bedavadır. Biz hastalar nasıldır? Psikoloji tedavi, doktorlar, bilmiyorum mühendisler, bilmiyorum falan, hiç kimse yardımcı verebilmiyor bize. Sadece Allah veriyor ve toplancı. Bu toplancı nasıldır? Ben sana yardım vereceğim. Bir gün temiz yaşıyorum. Sigara, alkol ve uyuşturucu. Ben ona yardım vereceğim. Bir gün temiz yaşıyorum. Yani herkese herkese yardım veriyor. Niye? Çünkü kendi bugün temiz yaşıyor. Diye sadece fakat için bugün yaşıyorum. Yarın bilmiyorum, dün bilmiyorum, ne oldu, nasıldır falan bilmiyorum. Sadece ve yoksa fakat için bugün yaşıyorum. Bu program böyle başlıyor. Sigar için diyorum. Sigar mesela bırakabilir miyim? İçin NIA. Toplancı nikotinler. Ve inşallah yavaş yavaş konuşacağız. İnşallah yavaş yavaş beraber gidiyoruz. Belki toplancı başlıyoruz. Serbest toplancı başlıyoruz. Ve çok mutlu oldum ki Türkçe konuşuyorum. Çok mutlu oldum çünkü ben 6 yıl önce geldim Türkiye, Trabzon'a <laughs> geldim. Hiç Türkçe bilmedim. Ama şu an aynı Dudu gibi <laughs> Türkçe konuşuyorum. Çok mutluyum. İnşallah ki beraber herkese beraber yardımcı vereceğiz ve bu yolla temiz gidiyoruz. İyi günler, seviyorum herkese.